Evet, hoş geldiniz. Bugün internetiniz iyi çekiyor ama hiç verim alamıyorsunuz. Ee, öyle bir şey var soruyorum. Onu düzeltmek için öncelikle e, bir uygulamamız var test etmek için. speedtest nokta net. Bakın benim internetim kötü. Hatta şu an tüm verimiyle kullanıyor. on üç, on dört, daha on beş görür müyüz? on beş. Benim normalde beşte. Şakam yok. Gerçekten beşte. <clears throat> Neyse bunu geçelim. İlk önce e, yapmanız gerekenlerden ilk şey e, nedir onun adı? Şey dosya, dosya yöneticisini açıyorsunuz. Dosya gezgini pardon. Bu bilgisayar yönet. Buradan bir, e, <clears throat> aygıt yöneticisi, ağ bağdaştırıcıları. Buradan ben de yok bu arada bunlardan. Sağ tık e, buradan gelişmişte bu Speed Duplex'ı auto şeyden bunu alıyorsunuz. Full duplex. Bakın aldım. Okey. Ee, nedir onun adı? Geliyorsunuz. Arka planı yapmanız çok e, şey olur. Sağ tık yapıyorsunuz. Kişiselleştir. Düz renk. Ben bu renkleri tercih ediyorum. Bu, bu tarz şeyleri kullanın. Öncelikle şuradaki çokluğu şey yapalım. Mesela burada bir sürü şey olur filan. Neyse onu geçtim. Buradaki şeyi e, kapatmak istiyorum diyelim ki. Bunları kapatmamız lazım direkt zaten. Heh. Araç çubuğu kapatıyorsunuz, kapatıyorsunuz. Aynısını bunlarda da yapabilsek keşke ama Windows bize gıcıklık olsun diye yapmamamızı istiyor. Öncelikle bir de burayı temizleyin. Mesela çöp. Şu V iki kalsın. Çöp. <clears throat> Çöp. Ee, mesela bunları böyle temizliyorsunuz. Yetmedi mi? Bunu ben kaldırmıştım ya. Neyse kalsın. Buraya geliyorsunuz. Buraya disk temizleme yazıyorsunuz veya T yazınca zaten çıkıyor bende. Hangi şeyi kullanıyorsunuz daha fazla ona tıklıyorsunuz. İkisini de yaparsanız daha da iyi verim alırsınız. Bunları dosyaları sil yapıyorsunuz.
Öncelikle bu bunun yapma, yapma amacımız, diğer diski de yapalım. Bunu yapma amacımız e, şöyle ki <clears throat> bir şişe, dolu şişe içerisindeki su mu daha iyi çalkalanır yoksa e, boş şişenin içerisindeki su mu? Tabii ki de boş şişe. O yüzden elimizden geldiğince için e, şeyimizi yapma, boşaltmamız lazım. Mesela benim şöyle göstereyim size. Dosya gezgini benim şöyle dört yüz yetmiş altı gigabayt yer toplam, üç yüz kırkı boş. bir gigabayt bu zaten çok az bir depolama alanıydı. Neyse bakın bunu sallasak bayağı gidip gelir böyle, gördüğünüz gibi çok iyi dolaşabilirler. O yüzden daha iyi verim sağlayacaktır bize. Bu arada disk temizleme tamamlanınca kendini kapatıyor direkt. Merak etmeyin. <clears throat> Onun dışında <clears throat> öncelikle e, Wi-Fi'dan e, nedir onun adı? Bu e, oradan sağ tıklayıp yapıyorsunuz. Ethernet'te bağlanırsanız çok daha iyi verim alacaktınız. E, sınız. Ama e, hani diyelim ki gene de bağlanmıyorsunuz ama Wi-Fi'den bağlanıyorsunuz. O zaman size çok daha iyi bir ayar göstereceğim. Buradasınız. Buraya A ve Ethernet'e tıklıyorsunuz. Ethernet'e geliyorsunuz. Üzerine tıklayıp buradaki I P atamasını falan e, bu I P v dört D N S sunucuları. Bunu sekiz nokta sekiz nokta sekiz nokta sekiz yapıyorum. Bunu da sekiz nokta sekiz nokta kırk dört, e, kırk dört nokta dört yapıyorum. Bunu yapmamın sebebi öncelikle e, bizim bu rastgele bu kapat, bu direkt kapalı olacaktır. Bu I P v dört. I P v dördün açılması bizim için çok daha iyi bir verim sağlayacaktır. Mesela ben, ben oyunda e, diyelim ki pingim yüz. Bunu eğer ayarlarsam pingim bir anda elliye düşüyor. Yarıya düşüyor yani, öyle söylemek istiyorum. <clears throat> Önce e, diğer yapacağımız son şey yapacağımız son şey neydi lan o? Unuttum. Hı. Yapacağımız tek şey, bir tek bir şey kaldı. O da verimleri ölçmek. Tekrar giriyoruz. Bakıyoruz. Gitmek. Halen de on dört ping. Bakın. Bu ondu. Bu on beşe zor çıkıyordu. Şu anda yirmi beş. Gördüğünüz gibi. Hayvan gibi açılıyor. Hayvan gibi.
Bu da hayvan gibi açıldı. Bu dokuzlu. Abone olup like atmayı unutmayın. Bu tarz videolar için devamını istiyorsanız like atmayı unutmayın. Bye.